Van'ın Muradiye ilçesinde yaşayan Ahmet Kaplan içtiği sigara yüzünden bacaklarını kaybetti. Kaplan'ın yıllardır hayalini kurduğu akülü motora da Kızılay sayesinde kavuştu.
Van'ın Muradiye ilçesinde yaşayan ve içtiği sigara yüzünden bacaklarını kaybeden Ahmet Kaplan, yıllardır hayali olan akülü motora Kızılay gönüllüleri sayesinde kavuştu. İlçeye bağlı Kandahar mahallesinde ikamet eden ve 40 yaşındayken sigara yüzünden bacaklarını kaybeden Ahmet Kaplan, 20 yıldır tahta değnekleriyle hayata tutunmaya çalışıyordu. Kızılay Muradiye Temsilciliği gönüllüleri tarafından başlatılan kampanyanın ardından Kaplan'a akülü motor alınarak hediye edildi.
Burada bu mutluluğu hep birlikte şahit oluyoruz, ortak oluyoruz. İşte bir iyilikle hayatın nasıl değiştiğini hepimiz görüyoruz, hissediyoruz. Ahmet amca kilometrelerce yolu ayaklarıyla yürüyerek gidip geliyordu. Zor anlara şahit de olduk hatta. Hep dedik dua edelim, inşallah bir gün getiririz. Burada da iş adamlarımızın desteğiyle de bugün Ahmet abimizin akülü arabasını da hediye ettik. İnşallah bu çalışmalarımız ilçemizdeki diğer engelli abilerimiz için de olacaktır. Bugün anahtarını teslim ediyoruz. Buradan tüm bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. Her zaman dediğimiz gibi sevginin ve iyiliğin egemen olduğu bir Muradiye dileğiyle sevgi kazanacak, iyilik kazanacak diyoruz.